Şimdi köklü ifadelerde arkadaşlar bir sayının karesi verilmişse her iki tarafın kökünü aldığınız zaman şöyle x eşittir kök a olarak bulunur. Yani hangi sayının karesi ondan bahsediyor. Mesela bir sayının karesi bir sayının karesi yirmi beş ise bir sayının karesi yirmi beş ise biz o sayıyı bulurken iki tarafın kökünü alıyoruz. Kare kökünü alıyoruz. O zaman x eşittir kök beş veya x eşittir eksi kök beş de diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu iki ifadenin de karesi aynı sayıyı verecek. X kare beş yine x kare beş olarak söyleyebiliyoruz. Şunu bilmenizi istiyorum. Kökün içine negatif sayı yazılamaz. Eğer kuvveti şu n'inci dereceden diye okunur. Kuvveti çift ise arkadaşlar. Devam ediyorum. Sorunuz olunca mikrofonunuzu açın. Seslenin arkadaşlar. Ben orada yardımcı olayım size. Yine n'inci derecedense n'inci dereceden olduğu zaman arkadaşlar her iki tarafın n'inci dereceden kökünü alabilirsiniz. Bu şekilde. Mesela x küp eşittir yedi dediniz. X'i bulmak istiyorsunuz. Her iki tarafın üçüncü dereceden kökünü alırsınız. Şöyle. Bu şekilde x'i bulmuş olursunuz arkadaşlar. Yine arkadaşlar şöyle yapalım. Diyor ki özelliğimizde A'nın n'inci kuvveti varsa şu üstler birbirini götürür. Aslında bölünüyor. N'i n'e bölüyorsunuz, A kalıyor. Ama diyor A sayısı şu n dediği sayı çift ise n sayısı çift ise arkadaşlar mutlak değer olarak, çift değilse direkt A olarak çıkar. Şunu demeye çalışmış. Mesela eksi beşin karesi. Şimdi burası karedir. Burada da gizli bir iki var. Yazılmıyor. iki olduğu zaman yazılmıyor. Ya eksi beş olarak çıkar ya da artı beş olarak. Bakıyorum çift mi? O zaman eksi beş olarak çıktı mutlak değer içinde. Bu da cevabı beş olarak çıkar. Bakın gördünüz mü? Çift ise mutlağını alırım. Ama tek olsaydı, mesela üç olsaydı, eksi ikinin üçüncü kuvveti olmuş olsaydı, cevap eksi iki olarak çıkardı. Çünkü kuvvet gördüğünüz gibi derecemiz tektir. Devam ediyorum. Ee, bu arada bu kitap kaç kişide var? Mikrofonu e, açmasına gerek yok. Elini bir kaldırsın arkadaşlar, ben bir göreyim.
Evet. Çoğunuzda varmış arkadaşlar. Elif Şahin'de yok herhalde. Bu kitabı evet sen de elini kaldırdın. Demek ki sende de var. <laughs> Biraz geç kaldırdı Elif.
Bende yok hocam.
Hocam e, sizin ihtiyacınız yok. <laughs> Devam ediyoruz. Arkadaşlar A'nın n'inci dereceden kökü alınmış. N çift ise A büyük eşittir sıfır olmak zorunda. Yoksa reel sayı belirtmez. Mesela şöyle bir soru sorayım size. N eksi üç bölü bir artı kök içinde üç eksi n. Bu ifade eşittir A olsun. A bir gerçek sayı ise biz burada n'e mecbur üç diyeceğiz. Çünkü kökün derecesi çifttir. Şu köklerin içi negatif olmamalı. Bakıyorum biri üç eksi n, biri n eksi üç. Birbirinin tam zıttı. O zaman n'e mecbur üç vereceksiniz. üç dışında bir değer verdiğiniz zaman mutlaka bunlardan bir tanesinin kökünün içi negatif çıkmış oluyor. O halde n'e üç vereceksin. Cevap sıfır çıkar. A sıfırmış. Geçiyorum. Diyor ki kökün derecesi biliniyorsa içindeki ifadenin üssü dereceye bölünerek çıkar. Bakın n bölü m olarak çıkar arkadaşlar. Biraz daha büyütme, büyütmemi ister misiniz? Bu şekilde iyi mi? Şöyle olsun mu arkadaşlar? Bu şekilde iyi mi? Okunuyor herhalde. Tamam. Biraz daha büyütebilirim istiyorsanız. Yalnız sizden öyle bir talep gelmediği için ben büyütmedim. Devam ediyorum. X değerlerini bulalım. Hangi sayının karesi dörttür? Emircan, pardon Uğurcan söylesin. Karesi dört olan sayıların toplamı kaçtır mesela?
Hocam eksi iki ile yani sıfır.
Evet.
Eksi ile
Duymadım ben.
hocam eksi iki ile iki.
Ceren Ezgi cevaplasın. Arkadaşlar sesim gelmiyor mu?
iki ile eksi iki.
Ha, iki ve eksi iki.
Aynen hocam.
Toplamı da sıfır. Çok güzel. Devam ediyorum o zaman. Hangi sayıların arkadaşlar karesi ondur? yüz ve şey yüzün karekökünü alırsanız görürsünüz zaten.
Onla
on ve yüz. Ay on, on ve eksi on.
Aynen öyle. on ve eksi on olarak bulunuyor.
On ve eksi on.
Karekökünü alarak bulabilirsiniz. Peki hangi reel sayının karesi eksi otuz altıdır?
Hoş
Boş küme.
Eksi otuz altı, evet. Hiçbir, evet, kökünü aldığınız zaman kökün içi negatif olamaz değil mi karekökün içi?
Boş şimdi.
O zaman boş küme diyoruz arkadaşlar. Biraz ilerleyelim.
Karesi dokuz olan gerçek sayılar nelerdir?
üç ile eksi üç.
Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sayının eksi altının karesi kaçtır? otuz altı, altı olarak çıkacaktır.
Otuz altı.
Yine yirmi beş, beş olarak çıkacaktır. Eksi ikinin küpü olduğu için, kuvvete tek olduğu için mutlağını almaya gerek yok. Eksi iki olarak çıkacak. üçün dördüncü kuvvetidir.
Otuz dört.
üçün dördüncü kuvveti de üç olarak çıkacaktır.
Nerede?
Arkadaşlar bir daha söylüyorum burayı. üç üzeri dörttür. Derece de dörttür.
Dörtte sayıyor.
Kapı. Efe ben ders yapıyorum.
Benim kapım çaldı. <laughs> Evet. O zaman buradan arkadaşlar üç çıkacak. Tamam mı? Ne oldu? altı, üç daha dokuz.
dokuz. Eksi yedi.
Eksi yediden cevap iki oldu.
İki.
Evet. Şimdi A ve B sayıları ile alakalı şöyle bir şey söylenmiş. A sayısı da B sayısı da sıfırdan büyük. İkisi de pozitif. O zaman burası direkt cevabı A olur arkadaşlar.
On.
Bakıyorum A eksi B. Şimdi B küçüktür A'dan. B eksi A'yı istiyor. O zaman A'yı bu tarafa getirdiğimiz zaman eksi olarak gider. Burada sıfır kalır. B eksi A sıfırdan küçükmüş. A eksi B de B'yi o tarafa atsaydık A eksi B de büyüktür sıfır olur. Yani A eksi B sıfırdan büyükse bu pozitif bir sayıdır. Zaten ona bakmaya bile gerek yok arkadaşlar.
Yok.
Kuvvet tek olduğu için direkt A eksi B yazarız. Ama dışarıdaki eksiği dağıtabiliriz. A eksi B. Burada B eksi A'nın ne olduğunu, negatif olduğunu biliyoruz. Mutlak değerce çıkar burası. Mutlak değer olunca da pozitif olması için eksiyle çarpmam lazım.
Pozitif. Yani bir şey geçmeye gerek yok ya.
Karalamayın arkadaşlar. Karalayan Yunus arkadaşımız. Yunus değil mi?
Evet hocam benim.
Tamam. Şu an seni engelliyorum. Karalayabiliyorsan karala.
<laughs>
Hocam onun ağzını da kır yani.
Tamam, devam ediyorum. Yalnız şu an kayıt altındadır. YouTube'a atacağım için lütfen arkadaşlar. A eksi B. Şu an eksiyle dağıtıyorum B eksi A'yı. Değil mi? Ne oldu? A eksi A Mikrofonlarınızı kapatabilirsiniz arkadaşlar oradan. Cızırtılı ses geliyor çünkü. Eksi de attım. Tekrar eksi B artı A oldu arkadaşlar. Gidenler var mı? A ile eksi A gitti. B ile eksi B gitti. Cevabımız A olarak kalıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sonraki soru. Birazcık bekleyeyim. Siz de kağıdınızı, kaleminizi alın elinize. Soruyu çözmeye çalışın.
Görünmüyor galiba. Görünmüyor.
Arkadaşlar ben hemen şuradan mikrofonları kapatıyorum. Evet arkadaşlar, herkesi sessize aldım. Bilal hocam sesini açabiliyor musun? Bir deneyebilir misin? Kendi sesini açabiliyor musun Bilal hocam? Ben açtım şu an.
Açamıyorum.
Ha, şu an ben sesini açtım Bilal hocam. Diğer arkadaşlardan açabilen var mı?
Heh, tamam.
Bir denesin bakalım.
Ben normalde ben açamıyorum.
Nasıl hocam?
Ee, ben denedim açamadım herhalde, sen açtın oradan.
Tamam, ben açtım. Diğer arkadaşlar açamıyorlar herhalde. Elif Erva girmek istiyor. Tamam, tekrar dönüyorum. Derse dönüyorum. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz yine bir köklü. Bakıyoruz. Arkadaşlar kare ile karekök birbirini götürecek. Kare ile karekök birbirini götürecek. O halde kök iki eksi kök üç ama kök iki eksi kök üç negatif bir sayıdır. Mutlağını alacaksın. Direkt mutlağını alacağıma eksiyle çarpayım. Eksi kök iki artı kök üç olarak çıkardım arkadaşlar. Buranın içini eksiyle çarptım. Öyle çıkardım. Zaten kare ile karekök birbirini götürdü. Yine şu küp, küp kökü götürür ama arkadaşlar mutlağını almaya gerek yok. Çünkü tek kuvveti alınmış. Derecesi tektir. O zaman eksi direkt bunlarla dağıtılır. Eksi kök üç Eksi ile eksiyi çarparsanız artı kök iki olur. Şimdi birbirini götüren var mı diye bakıyorum. Evet. Artı kök iki artı kök iki götürdü. Eksi kök üç ile artı kök üç gitti. Cevap sıfır olarak bulunacaktır. Sıradaki sorumuzda x yerine arkadaşlar eksili bir değer de verebilirsiniz. Mesela x yerine eksi üç, eksi dört, eksi beş gibi bir değer de verebilirsiniz. Ama ben böyle değer vererek yapmayacağım. Kolaya kaçmayacağım. Diyeceğim ki bu hangi sayının karesidir? X artı ikinin karesidir. X artı ikinin karesi olarak yazıyorum. Bilal hocam sesimi duyuyor musunuz? Bilal hocam duymuyor herhalde. Devam ediyorum. Arkadaşlar burada x eksi birin küpü. Direkt şunlar birbirini götürüyor diye düşünebilirsiniz. Direkt x eksi bir olarak çıkar. Bir de tek kuvvettir. Sıkıntı yok. Mutlağını almaya da gerek yok. Bunlar birbirini götürünce mutlak x artı iki olarak çıkacak. Mutlak x artı iki artı x eksi bir olarak bulduk. Şimdi soruyorum size, x artı iki negatif midir, pozitif midir? Ee, arkadaşlar x artı iki sayısı eksi üç gibi, eksi dört gibi bir değer düşündüğünüz zaman, yani eksi ikiden küçük bir değer için negatiftir. O zaman eksiyle çarpıp çıkaracağız. Eksiyle çarpıp çıkarırsanız arkadaşlar eksi x eksi iki artı x eksi bir oluyor. Eksi x'ler gitti. Eksi bir ile eksi ikinin toplamı arkadaşlar eksi üç olarak bulunacaktır. Devam ediyorum bir sonraki soruya. Evet, bu soruyu siz çözüyorsunuz. Ben bekliyorum.